Bu sene Avşa'mız yine yoğun, bayramımız çok yoğun geçiyor. Güzel, karabalık, insanlar memnun. Biz de memnunuz esnaf olarak. Herkesi adaya bekliyoruz.
Merhabalar. Avşa çok güzel, çok kalabalık. Gelen bütün misafirlerimiz çok memnun. Herkesi Avşa'ya bekliyoruz.
Herkese merhabalar. Herkesi Avşa'ya bekliyoruz. Avşa Belediye'mizde temizliğiyle, güzellikleriyle herkesi bekliyoruz. Herkes şuraya bir el sallasın. Belediye başkanımıza teşekkürler.
Biz Avşa Adası'na geldik. Avşa Adası'nın çok değiştiğini anlattılar bana. Çocukluğumdan beri görmeyi istediğim ama bugün görebildiğim bir yer kendisi. Her şey güzel gidiyor.
Biz Bandırma'da okuyoruz. Avşa Adası'nı sık sık ziyaret ediyoruz. Ziyaret etmek isteyen herkesi buraya davet ediyoruz. Gerçekten çok güzel. <laughs>